Hadi meraktan çatlatma artık.
Bu konuşma için uzun zamandır düşünüyorum. Yani nasıl kendimi daha iyi ifade edebilirim diye. Sonunda düşündüm ve açık olmaya karar verdim. Belki farkındasın. Belki de değilsin. Ama ben uzun zamandır sana karşı ilgi duyuyorum. Yani ilgiden de öte seni ilk gördüğüm andan beri, yani ilgiden de öte, nasıl söylesem, hayranım sana. Bir kadın nasıl hem bu kadar güzel hem bu kadar zeki olabilir diye düşündüm. Bu kadar tatlı, bu kadar zevkli. Senin gibi bir kadına rastlayabileceğim hayatta aklımdan geçmezdi. Ama işte burada, karşımdasın. Bak, hayatımı seninle geçirmek istiyorum. Yani evet, şu ana kadar sadece iş arkadaşı olduk. Ama eğer beni tanırsan, kendimi tanıtmak için bir fırsat istiyorum senden.
Murat, çok teşekkür ederim. Seni çok beğeniyorum, çok tatlısın ama...
Ama
Bak, benim için duygusal bir ilişkiye girmek çok önemli. Çok önemsiyorum bunu. Çevremdeki ilişkiler gibi bir şey istemiyorum.
öyle olmayacak ki zaten.
Anlıyorum, sen hazırsın. Ama ben bu aralar işe çok takıldım galiba. Ve hayatımda ciddi bir ilişki istemiyorum. Yani seninle alakası yok aslında. Kendimi hazır hissetmiyorum. Ne olur anla. Seni kırmak da istemiyorum.
Anladım Filiz. Kendini sıkışmış hissetme. Yani ben önce senin arkadaşınım. Her zaman yanında olacağım. Seni sıkmayacak kadar uzağında ama kendimi unutturmayacak kadar yakınında olacağım. Ve hazır hissettiğin güne kadar bekleyeceğim. Dostluğumuza.
Dostluğumuza.
Afiyet olsun.
İster misin ton balıklı kıvırcık salata?
Yok.
Mısır da var.
Anlat bakalım. Neymiş bu yemek durumları?
Aslında özel bir durum.
Yapma ya. Bak sen şuna.
Kızım anlatsana. Sen ne zaman saklar oldun benden bu özel arkadaşları?
Bilmiyorum, canım sıkıldı aslında. Hiç söylememesini tercih ederdim. Ne bileyim, çok samimi ve anlayışlıydı. Asla üstüme gelmedi, asla ısrar etmedi.
Ne de olsa Murat janti çocuk. Sen niye düşünmüyorsun çıkmayı? Murat yakışıklı, çalışkan, zeki, bayağı hoş biri.
Öyle. Yeterli mi sence?
Ne bileyim kızım, ne istediğine bağlı.
Bana olan hayranlığını açıkladığında ayaklarımın yerden kesilmesini istiyorum. Yani mesela aşkını itiraf etmek için seçtiği yer bile. Bende var bir tuhaflık galiba. Her şey çok sıradandı. Seçtiği kelimeler, tavrı. Hemen geri bastı mesela. Niye sarsmadı ki beni? Nezaket kuralları içinde teklifini yaptı. Olmayınca bekleyeceğini söyledi. Çok doğru, nazik, cetvel gibi davrandı. Niyeyse bana çok sıkıcı geldi. Yani başka biri bayılırdı mesela. Ama dedim ya, tuhaf olan benim.
Sen tutkulu bir ilişki istiyorsun. Ama imkansızı istiyorsun. Bu devirde, bu çevrede. Çok beklersin.
Kim bilir? Belki bir gün karşıma çıkar. Belli mi olur?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.